O S M Ortadoğu Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Kliniği sunar.
Türkiye'deki ölüm nedenlerinin yüzde kırkı koroner kalp hastalıklarına bağlıdır. Türkiye kalp hastalıklarından ölüm bakımından Avrupa'da kadınlarda birinci, erkeklerde ise üçüncü sıradadır. Bu oran Güneydoğu illerinde biraz daha yükselmektedir. Kalpte ortaya çıkan sorunlar ekseriyette kalbi besleyen damarların tıkanmasıyla meydana gelir. Koroner damarlar tıkandığında kalp yeterince beslenemez, bu kişilerde kalp krizi riski ortaya çıkar. Tıkalı koroner damarların balon, stent veya ilaç tedavisi gibi ameliyatsız yöntemlerle açılmadığı durumlarda koroner bypass ameliyatlarının yapılması zorunlu hale gelir. Gelişmiş teknik altyapı ve donanıma sahip tecrübeli kalp damar cerrahi uzmanlarımız koroner bypass operasyonu ile tıkalı damarın ötesinde başka bir yol oluşturarak kalbin yeniden çalışmasını sağlar. Aklınızda bulunsun. Göğsün ön tarafında görülen, sol kola, çeneye ya da boyuna yayılan sıkıştırıcı ve baskı yapar tarzdaki ağrılar kalp damar rahatsızlıklarını akla getirir. Bu gibi durumlarda mutlaka bir kardiyoloji uzmanı ile görüşmenizi tavsiye ediyoruz. Siz de kalbiniz ve hayatınız için ikinci şansı ertelemeyin.
O S M Ortadoğu Hastanesi Kalp Damar Cerrahisi Kliniği sıfır dört yüz on dört üç yüz on dört kırk dört kırk altı w w w nokta o s m ortadoğu nokta com.